Nalan'ı size emanet ediyorum Muzaffer Bey. Siz yanında olun, olur mu?
Olur Feride Hanım.
Sözümüz baki değil mi Muzaffer Bey?
Merak etmeyin.
Koronavirüsü atlatan Camdaki Kız dizisinin muzosu Enis Arıkan, yakın dostu Şebnem Bozoklu'yla Kuruçeşme'de bir restoran çıkışı görüntülendi.
Öncelikle geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kötü bir olay atlattık diyelim aslında.
Aa, daha yeni, evet, daha yeni negatife döndüm. Öyle Şebo'yla da görüşemiyorduk. Birlikte yemeğe çıktık. Siz de bastınız, sağ olun.
Enis Arıkan, geçen haftalarda Alaçatı'da bir araya geldiği arkadaşı Ezgi Mola'yla aynı dönemde Covid'e yakalanmıştı.
Aşılarınız olmanıza rağmen Covid geçirdiniz.
Abi geri gelseniz oğlum.
Nasıl geçirdiniz? Ayakta mı geçirdiniz?
Biraz geri.
Rahatsızlık nedir?
Ya şöyle tam grip gibi geçirdim.
Biz de öğrenelim.
İlk iki gün böyle ateşim çıktı. Sonra yavaş yavaş her geçen gün daha iyiye gittim. Bence aşıdan dolayı. Çünkü Ezgi falan da hepimiz aynı anda kaptık. Hepimiz aynı belirtileri gösterdik. Yani böyle her gün biraz daha iyiye gittik. Kolay geçti. İşte sonra ben geçirince de benle buluşmaya başladı arkadaşlarım. <laughs>
Siz nasıl?
Madem atlattı dedik bir görelim yazık falan. Bu arada çok seviniyorum yani kolay atlatmasına. Ben de 2 tane aşısını düzenli olarak olmuş olmasına bağlıyorum.
Şebnem Bozoklu, Elbet Bir Gün adlı yeni dizisiyle ekrana döneceğini açıkladı.
Dizimiz sanırım Ekim sonunda başlayacak. Çok da tatlı bir kadromuz var. Çok sevdiğim Sinem Ünsal, Burak Yamantürk ve şahane başka oyuncularla oynuyorum. Bize yeni dizi heyecanı, Enis'in de dizisinin yeni sezonu başlıyor aynen.
Yeni sezon.
Enis Arıkan, Camdaki Kız dizisinin çok uyumlu bir ekibinin olduğunu ifade etti.
Neler söylemek istersiniz?
Ben çok seviyorum. Bizim ekibimiz şahane. Uf, bu klişe cümleden hep utanırım.
Aile olduk artık, evet.
Hala da söylüyorum.
Set ortamı çok güzeldi.
Ama gerçekten olağanüstü oyuncularla oynuyoruz. O yüzden biz çok mutlu çalışıyoruz. Sadece benim Covid olmam çok bir şeyleri engelledi. 15 gün sete girememem falan. Ama hemen hızlı hızlı çektik. İşte ben de 9 Eylül'de dizinin ilk bölümünü yayınlıyoruz.
Dizide ilk sezondaki köşk satıldı mı yoksa o köşkte hikaye devam edecek mi?
Hayır, devam ediyor.
Vay, nasıl takip etmiş?
Satılırsa biz ne yaparız Allah korusun.
Kiralık yazısı gördüm de bir buçuk ay önce
<laughs> Gecekonduya taşınmışsınız.
Kiralık mı?
orada.
Allah Allah.
Ev sizinmiş.
Ondan dolayı merak
Gene ortalığı karıştırdın ha. Allah korusun, devam ediyoruz. Benim odam duruyor yani.
Camdaki Kız'da hayat verdiği Muzo karakteri büyük ilgi gören Arıkan, komedyen kimliği yüzünden seyircilerin başta kendisini yadırgadığını belirtti.
Biraz seyirci yadırgadı beni ilk bölümlerde ama bunu çok bekliyordum doğruyu söylemek gerekirse. Enis komedyen diye görülüyor falan filan ama yapımcıya da söylemiştim.
Evet.
Yani 3. bölümde ben bunu rayına oturtacağım, millet alışacak falan dedim. Gerçekten de öyle oldu. Seyirci alıştı rolüme ve bayağı da sevildi. O da bana çok iyi geldi. Değişik bir şey yapmak da çok iyi geldi. Artık hep aynı şeyleri yapmak bir zaman sonra insanı bayıyor gerçekten.
Kesinlikle.
O yüzden bana ilaç gibi geldi.
Şanslı bir oyuncu olduğuna vurgu yapan Şebnem Bozoklu hem ekranda Elbet Bir Gün hem de dijital bir platformda Hamlet dizileriyle seyirci karşısına çıkacağını anlattı.
Bu sene eş zamanlı iki dizim aynı anda Ekim sonunda yayına girecek.
Evet.
Bir tanesi dediğim gibi Elbet Bir Gün. Diğeri de başrollerini Erdal Beşikçioğlu, Hatice Aslan ve Elit İşcan'la paylaştım, Hamlet.
Evet.
Hem dijitalde hem televizyonda. İkisinde de şansım. Aslında Enis'i dinlerken biraz önce şey diye düşündüm. Ben de çok zor bir rol oynayacağım. Televizyondaki dizimde özellikle.
Şahane bir şey oynuyor.
Nasıl bir karakter olacak peki, biraz bize bahseder misin?
Şahane.
Pek benim de kendimde düşünmekte zorlandığım, daha önce de pek yapmadığım gibi bir şey. Elimden geleni yapıyorum. İnşallah ben de Enis gibi hemen.
Detay vermiyor.
Birçok farklı rolde gördük. Uçuk noktalar geliyor aklımıza şu an.
Evet, doğru söylüyor. Hep de böyle çok haklısın bu arada. Hep de diyorum ki ay bugüne kadar hiç böyle oynamamışım. Şanslıyım herhalde gerçekten.
Hepsini oynadın.
Geçen Nevra Serezli ile karşılaştım. Bana onu söyledi. Ne kadar şanslısın. Yapımcı sana bu rolü vermiş dedi. Gerçekten herkes her oyuncuya denk gelmiyor. Hep aynı roller gelebiliyor. Şanslıyız galiba, evet.
Eşi Kanat Atkaya ile geçen günlerde Bozcaada'ya giden Bozoklu, bu yaz çok fazla tatil yapmadığını söyledi.
Güzel de bir tatil yaptınız siz. Bayağı uzun bir tatil yaptınız. Tatil nasıl geçti?
Yapmadım, yapmadım be bir.
Çanakkale vardı galiba.
Bozcaada'ya gittim. Ya geçen haftalarda Bozcaada Caz Festivali'ne gittim. Evet ama 3 gündü o. Onun dışında Marmaris, Fethiye, Göcek, Bodrum öyle bir haftalık bir tatilimiz oldu.
Maşallah.
Bir hafta bir de 3 gün, toplamda 10 gün. Millet sezon...
Ama siz de şimdi evet, Alaçatı muhtarıydınız yani.
Millet onu diyorum. Alaçatı'dan çıkmadılar.
Arkadaşlar
10 gün.
Alaçatı'nın muhtarıydı.
10 gün tatilim var.
ben Covid oldum. Lütfen benimle iyi geçinin.
İnanılmaz ya.
Alaçatı'nın muhtarıydınız yani. İbrahim Büyükak'la
Gerçekten
Hiç sorma.
beraber
öyle ya. Helal
Son
kapıştınız resmen.
olsun kardeşim.
dakikada Covid'im oldum geldim vallahi yani.
Bravo. Bravo.
Muhtar Covid oldu.
<laughs>
<laughs> Bu yalanları alın benden ya.
Peki, çok teşekkür ediyoruz
Çok sağ olun.
Teşekkür
Kendinize
kırmadığınız için.
ederim.
Çok
iyi bakın.
İyi akşamlar.
sağ olun.
Ne demek, estağfurullah.
Every time I cry, I get a little bit stronger, stronger, little bit stronger.